Emirhan Keskin diye bir arkadaşımız var. Ordu'da eğitim görüyor. on ikinci sınıf öğrencisi. İklim değişikliği ve çocuk katılımı temalı Uluslararası Çocuk Forumu'na katıldı. Konu önemli. Konu iklim değişikliği önemli çünkü önümüzdeki süreçte belki de kitlesel yok oluşlara sebep olacak bir konu. Bir an önce mutlaka e, bazı şeyler yapmamızı gerektiren bir konu. Ve uluslararası bir çocuk forumu var. Bu foruma katılmaya hak kazanan bir kardeşimiz var. Onun hikayesiyle devam edelim.
Emirhan Keskin hem Büyükşehir Belediyesi, Ordu Anadolu İmam Hatip Lisesi, Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu on ikinci sınıf öğrencisi hem de Çocuk Hakları Komiteleri Türkiye Koordinatörü.
Çocuk Hakları Komiteleri bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri faaliyetlerini gösteren ve tamamen çocuklardan oluşan bir oluşum. E, bu oluşum Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın himayelerinde ve UNICEF Türkiye Ofisi'nin işbirliğinde kurulmuş bir oluşum. E, bu oluşum bünyesinde tamamen çocuklar yer alıyor. Bugün e, iki bin yirmi üç sayısıyla söyleyeceğim, otuz beş bin üyemiz bulunmakta.
Ordulu Emirhan geçtiğimiz günlerde Ankara'da gerçekleştirilen iklim değişikliği ve çocuk katılımı temalı Uluslararası Çocuk Forumu'na katıldı.
Ben bu forumlara yaklaşık olarak altı yıldır katılıyorum Ordu temsilcisi olarak. Ve geçtiğimiz yılı yapılan forumda da Türkiye koordinatörüne seçildim. E, bu forumlarda her yıl belirlenen bir tema var. Bu temayı Çocuk Hakları Komitelerinin Türkiye Danışma Kurulu belirliyor. Ve bu tema üzerinden oraya seksen bir ilden gelen çocuklar konuşarak ülkedeki sorunlara çocukların gözlerinden çözümler üretmeye çalışıyorlar ve gerçekten de güzel çıktılar elde ediyorlar.
Forum bu yıl ilk kez uluslararası çapta gerçekleşti.
Ben ve arkadaşlarımın yaklaşık beş yıllık bir hayali vardı. Biz bu ulusal forumu artık ulusal değil de uluslararası yapalım. Ülkemiz birçok alanda uluslararası arenada öncülük ettiği projeler varken bir de böyle bir şey dahil edelim dedik. E, çok şükür bürokratlar, büyüklerimiz bizleri dinlediler. Fikirlerimizi dikkate alarak bunu uyguladılar. E, bu yıl on altı ülkeden gelen elli arkadaşımızla birlikte Uluslararası Çocuk Forumu'nu iklim değişikliği ve çocuk katılımı temasıyla gerçekleştirdik.
Foruma katılan çocuklar tarafından hazırlanan sonuç bildirgesi ise Çocuk Hakları Komiteleri Türkiye Koordinatörü Emirhan Keskin tarafından Emine Erdoğan'a takdim edildi.
Sonuç bildirgemizde Cumhurbaşkanımızın eşi saygıdeğer hanımefendi Emine Erdoğan'a sunma fırsatı bulduk. Ee, büyüklerimizin bizlere bu denli önem göstermesi, bizleri önemsemesi, projelerimizi ve çıktılarımızı bu denli dikkate alarak e, hayata geçirmeye yönelik çalışmalarda bulunması bizim için gerçekten çok önemli.
Sonuç bildirgesinde ise tüm dünya çocukları göz önünde bulunduruldu.
Burada yalnızca Türkiye'yi değil tüm dünyayı, bölgesel olarak tüm dünyayı ilgilendiren çıktılar almaya gayret ettik. Ve bunları katılım, eğitim, daha sonrasında korunma gibi haklar altında sıraladık.
Yeni projelerse yolda.
yirmi üç Nisan için şu anda planlama aşamasında, ancak ben buradan söylemek istiyorum. Çocuk Hakları Komitelerine üye arkadaşlarımızla birlikte hem meclis hem Anıtkabir hem de külliyemizde gerçekleştirilecek yirmi üç Nisan programlarına katılım sağlayacağız inşallah. Ee, yine Haziran ayında gerçekleştireceğimiz toplantılarda illerde çocuk hakları durakları ve çocuk hakları sokaklarına yönelik açılış projelerimiz var. Ve bunun sonunda da artık e, yirmi Kasım iki bin yirmi üç tarihinde yirmi dördüncü Çocuk Forumu'nu ya ulusal ya da uluslararası olarak, artık tabii ki de bizim dileğimiz uluslararası olması, tekrardan gerçekleştireceğiz.